Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndayız. Arkamda konuşan bıyıklı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Bugün dört bakanlık birden görüşüyoruz burada. Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı, Çevre Bakanlığı ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Tabii ki bizim her zamanki gibi söz hakkımız yok. Biz de bakanların konuştuğu ve bomboş masallar anlattığı bu boşluğu size bazı gerçekleri anlatarak doldurmak istedik. Derken buyurun Sayın Şık, yabancı değilsiniz ya, aşk olsun.
Merhaba arkadaşlar.
İyilerin dostu, kötülerin düşmanı Ahmet Şık da yayınımıza dahil oldu.
Kendi, kendime bir kostüm yaptıracağım.
<laughs> Tıptan mezun olan, uzmanlığını alan insanların ne yazık ki yüzde yirmiye yakını eğitilmiş insanlar bunlar. Bu ülkeden kaçmaya çalışıyorlar. Müsebbibi arkamdaki bıyıklı ne yapıyor bu konuyla ilgili derseniz hiçbir şey yapmıyor. İşte ne yaptığını anlatıyor şu anda. Zaten onu dinlemeyin diye burada biz konuşuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili malumunuz Ali abi.
Maalesef hekimler e, ülkeyi terk ediyor. bin iki yüz yetmiş hekim ülkeyi terk etti. Terk etmek için başvuruda bulundu. T T B'den belge aldı. Halbuki bin iki yüz yetmiş hekim, Çapa, Cerrahpaşa, Hacettepe'nin toplamı bin yüz otuz üç mezun verdi geçen sene.
Kaç dedin abi? İnanılmaz gerçekten.
Bundan yüz otuz yedi daha fazla hekim bu ülkeyi terk etmeyi e, hedeflediği için belge aldı T T B'den. Bir kere yüzde altısını ayırmakla olmaz. Bütçenin sadece yüzde altısı sağlığa ayrılmış durumda. E, bütçe e, meclise gönderildiğinde on iki milyar dolardı. Şu anda sekiz milyar doların e, civarına geldi.
Teknik desteği için ayrıca teşekkür ederiz canım Şeker'e. Şeker T V tahtını bize verdi bugün.
Şeker T V'nin olanaklarını kullanıyoruz.
<laughs>
Şimdi Çevre Bakanımız konuşuyor.
En sevdiğim bakan.
<laughs> Çok yani söyleyecek çok şey var ama
Neler söylemek istersin kendisiyle ilgili? Geçen sene çevreye reva gördüğümüz bütçe binde yirmi yedi oranındaydı. Bu sene binde yirmi sekize çıktı. Bunu da C H P Vekili Murat Bakan çok güzel tespit etti. Bugün gündeme de getirdi. Bütün bu kopardıkları yeşil kalkınma, bak şimdi öyle diyor. <laughs> Yeşil kalkınma hedefinden bahsediyor bakan arkamda. Bu yeşil kalkınma hedefini gerçekleştirmesi için Çevre Bakanlığı'na verdiğimiz bütçe artırımı binde bir. Bunlar da bu binde birlik bütçe artırımını alkışlayan iktidar milleti.
dünyanın en büyük plastik atık çöplüğü haline gelmiş bir ülke Türkiye. Mesela bunu da aradaki paradoksu da açıklayan hiç kimse yok. Bunu bütçede de sorduk vesaire, duymazlıktan geliyorlar.
Ne gerek var ki? <laughs> Aman.
İnanılmaz bir şey. Mesela Türkiye'de her yıl üç buçuk milyon ton plastik atık toprağa gömüyorlar.
Üç buçuk milyon ton ne ya?
Ton. Yanına ne yapıyor? Ka- kaç sıfır eklersek <laughs> kiloyu çıkarırdık ama yani sadece tonaj hesabı bile üç buçuk milyon ton plastik atık.
Bilmiyorum yani. Matematik yok.
Anlatabiliyor muyum? Yani inanılmaz bir şey.
Avrupa'nın bir tek ahlaksızlığını değil, çöpünü de alıyoruz Sayın Erdoğan sayesinde.
Çöpünü de alıyorlar yani.
Evet, sağ olsun. Eren sanıyorum hazırmış. Eren Dağıstan'da bu arada Karadeniz'de gerçekten çok ciddi mücadele veren bir arkadaşımız. Eren hoş geldin.
Ee, genel kuruldayız şu anda.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bakanın saçmalıklarını dinleyeceğimize seni dinlemeyi tercih ettik abi açıkçası.
Evet.
Karşında göya çevreden sorumlu bir karakter oturuyor. Biz yokmuşuz gibi sen burada olsan bu adama ne dersen onu söyle Eren bize. Sen
Ee, sundukları bütçe halk için değil, doğa için değil, çevre için değil, şirketler için, Cengiz için, Beşli Çete için bir bütçe sunuyorlar. Biz bunu biliyoruz. Sayın Bakan, şunu sormak isterdim ben. Ee, Araklı Seli on sekiz Haziran iki bin on dokuz, Trabzon Araklı Seli on iki Temmuz iki bin on dokuz Karadeniz İklim Eylem Planı. Bu Karadeniz İklim Eylem Planı'nı biz yeterli bulmadık. Aslında bir eylem planı değil, dilek ve temenniler bölümü. Bu, e, Karadeniz İklim Eylem Planı'nda bile kendisinin açıkladığı hiçbir şey yapmadı bakan. Kendisinin açıkladığı hiçbir şey yapmadı. Dere yataklarındaki yapılaşmaya izin verenler kimlerdir? Niçin yapılmadı ayrıca? Eğer iki bin on dokuzda bu dediklerini yapsalardı, yapsalardı eğer, e, Bozkurt'ta selde insanlar hayatlarını kaybetmezlerdi Kastamonu'da.
Bakanın masallarını değil senden gerçekleri dinlememize vesile olduğun için teşekkür ediyoruz. Çevre Bakanı gitmeden yanımda benim en bayıldığım çevreci milletvekili var bu mecliste. Murat, teşekkür ederiz. Murat H D P'nin İzmir milletvekili ve gerçekten benim gördüğüm en sert, en dişli çevrecilerden biri.
E, fakat bu bakanlığın en temel rolü ise e, yaratılan bütün tahribatları örtmek üzerine bir çalışma yürütüyor. Makyajlıyor aslında. Millet bahçesi yaptığını söylüyor. Fakat aynı bunu söyleyen bakanlık deprem toplanma alanlarının nerede olduğunu açıklamıyor. Yani deprem toplanma alanları ortada, ortada yok. E, şimdi de e, saldırmaya başladı.
Şimdi de H D P grubunu provoke ederek yine.
Şimdi de, e, şimdi de saldırmaya başladı. Evet. E, burada bilinçli bir tercihle karşı karşıyayız. Yani sermayeden yana, şirketlerden yana bir tercihle karşı karşıyayız.
Peki bunlar ne alkışlıyor sence şu anda arkamızda şap şap şap?
Onlar alkışlamak zorundalar. Yani onlar e, alkışlamazlarsa e, tebrik alamazlar. Belki seçilemezler, belki ihale alamazlar.
Doğru. Ne bağırıyorlar? Sizi birazcık yaklaştırayım mı oraya? Merak ediyor musunuz ne konuşulduğunu?
Ben, ben, bence, bence, bence gerek yok ya.
Ha? Gerek yok mu diyorsun?
Kayıkçı kavgası deyiminin hikayesini biliyor musun sen?
Ne bileyim.
E işte burada görüyorsun bir amigoluk düzeyinde bir, tar- bir taraftarlıkla ne duyulursa alkışlayan bir kitle yani. Başka hiçbir şey yok.
Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'ne sardı bu arada, İzmir'i yirmi yıl yönettiniz de ne oldu diye. Kendi biraz gezdireyim ben sizi ya. Ne diyorsunuz? Ahmet abi gidelim ya, evet.
Bence iyi olur.
Yani İzmir'i ötekileştiriyorlar her zaman.
Habib arkadaş çok doğru bir şey.
Şimdi de İzmir'i hedef almış kendisine. İzmir'le yatıyorlar, İzmir'le kalkıyorlar.
Çok kaba, fütursuz, gerçekten aslında e, düşmanlaştırıcı bir tavırla karşı karşıyayız. Yani her alanda bunu çok fazla görüyoruz. Balık baştan kokuyor. Yani
Sadık Soylu'nun ne işi vardı bakanlığınızda? Bunun için cevap verin. on iki bin yıllık Hasankeyf'i nasıl yok ettiğinize Ya, yok ettiğinizin hesabını verin.
Habib
Ne dedi bakan, sinirlendi?
Bakan, bakan İzmir'de Cumhuriyet Halk Partili belediyenin kentsel dönüşüm yapmadığını söylüyor. Ama sadece benim bildiğim Karabağlar'da beş yüz kırk hektarlık alanın yetkisi bakanlıkta olmasına rağmen on iki on üç yıldır çivi çakmadılar.
Bakanlarla ilgili aslında en saçma şeylerden biri bu arkadaşlar. Kavga çıkartıp üste çıkmak suretiyle buradan ayrılmaya çalışıyorlar. Böyle bir durum var. Şu anda bittikten sonra e, bu Çevre Bakanı'nın ardından
Şu an bize M H P'liler şu an canlı yayın yapmamızı, canlı yayın yapmamızı eleştiriyorlar.
aynen öyle yapıyoruz, evet. Aynen öyle yapıyoruz, evet. Yok, insicamı bozan biz değiliz. Sayın Akçay belli ki izliyor şu anda bizi. Sayın Akçay'a şunu iletebiliriz. Genel kurulun insicamını bozan biz değiliz. Görevini yapmamasına rağmen, milletvekillerinin sorduğu hiçbir soruya cevap verememesine rağmen çeşitli partilere saldırmak suretiyle burayı provoke etmeye çalışan bakanlardır.
Sera en sevdiğim bakan çıktı.
Hangisi?
Bir bak bakalım kim var arkada.
Aa, Aile Bakanımız gelmiş. Devam edelim. Aile Bakanlığı'nın bütçesinden başlayalım arkadaşlar. Ee, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı biliyorsunuz bakanlığın tam adı. Zaten bunu bilerek yapıyorlar. Yani kamunun binalarını alıyorlar, tarikatlara, cemaatlere peşkeş çekiyorlar. Merdiven altı tabir edilen Kur'an kursları tamamen denetimsiz devam ediyor. Burada normalde devlete ait bir kamu kurumu olsa girecek personelin işte memur olma şartını karşılaması gerekecek.
Evet.
Çok ciddi denetimlerden geçmesi gerekecek. Bunu istemiyorlar ki. Hazır Aile Bakanı arkamızdayken.
Evet, hazır ve bağlanıyor.
Deniz Hanım merhabalar, çok geçmiş olsun.
Merhaba, iyi akşamlar.
Arkamda Aile Bakanı oturuyor. Kadına yönelik şiddeti engellemekle mükellef bir bakan oturuyor. Bizimle hiç konuşmanıza gerek yok. Siz burada bu genel kurulda olsaydınız bu bakana neler söylerdiniz?
Ee, yani o insan beni üçüncü kattan aşağıya attı. Bir aydan sonra her gün dayak yedim. Sebepsiz yere içip içip beni dövüyordu. Yani iki gün önce seni öldüreceğim kafamı duvarlara vurdu. Ölmedim o gün. İki gün sonrayı hatırlamıyorum zaten. Öldü diye kaldırmışlar. Ama ölmemişim, yaşıyorum. Ama üç, otuz iki aydır hala Aydın'daki bütün hastaneleri şey yaptım. Öğrendim. Ve yaşamaya çalışıyorum.
Of, ağır şeyler anlattı, kusura bakmayın lütfen ama Deniz Hanım ne ilk ne son kadın bu ülkede bunları yaşayan. Ve Deniz Hanım'ın da diğer bütün kadınların da bunca şiddete, bunca tecavüze, bunca cinayete, bunca erkek şiddetine ve terörüne kurban gitmesinin bir tane sebebi var. Bu ülkede toplumsal cinsiyet eşitliği kavramının olmaması. Bu ülkede toplumsal cinsiyet rollerine sıkı sıkı bağlı kalınması, kutsal aile adı altında kadını erkeğe tabi bir mal gibi gören bu sistem ve bu sistemi kadın erkek eşitliği fıtrata aykırıdır diye meşrulaştırmaya çalışan ve şu sıralarda oturan saray rejiminin e, milletvekilleridir arkadaşlar.
Yani dün Adalet Bakanlığı vardı mesela. Gerçekten hani Finlandiya'da mı yaşıyoruz, orayı mı anlatıyor diye düşünüyorsun. Çünkü Türkiye'nin her yerinden adalet çığlıkları yükseliyor ve kimse adalete erişemiyor.
O yüzden dediğin gibi burası Alice Harikalar Diyarı değil ve gerçekleri konuşmak istiyoruz biz. Ve biz bu alanda yıllardır mücadele ediyoruz. E, bütün kurumlara denetim getiriyordu İstanbul Sözleşmesi. Ve bundan kaçınmak için özellikle bunu yaptıklarını da düşünüyorum. Çünkü bunun bir raporu var, hesabı var, yani istatistiği var.
Tabii istatistik Turkçan kamuyla par.
Biz e, topyekün fütursuz bir iktidarla karşı karşıyayız artık. Yani e, böyle hani mahalle çocukları vardır ya, ha, ne yaparsın ki bana, ne olacak gibi bir e, tarzla karşı karşıyayız.
Ay evet ya gerçekten öyle.
Yani bana bir şey diyor.
Sana bir şey dedi. Filiz Hanım iki cümle etti dedi.
Aa, benim sataşmadan söz almam lazım.
Neyden bahset? Evet, Filiz ablanın sataşmadan söz alması gerekebilir. Canlı yayında teşekkür ediyoruz Filiz abla.
Bayağı da sataştı ha Filiz abla. Tabii biz oraya yoğunlaşamadığımız için bakanları dinlemekten vazgeçip e, konunun ilgilisine söz vermek derdimiz vardı.
Neyse kaçırdık yani.
Arkadaşlar bu yayın fikri de şuradan çıktı, onu da belirtelim. Meclisin mevzuatına göre e, kürsüde söz hakkı olabilmesi için bir herhangi bir partinin milletvekilinin grubu olması gerekiyor. Yani en az yirmi vekille temsil edilmesi gerekiyor. E, bizi zaman zaman kürsüde görüyorsunuz ama H D P'deki ve C H P'deki arkadaşlarımızın kendi haklarından feragat etmesiyle e, gerçekleştirebildiğimiz konuşmalar bunlar.
Yayın nerede?
Siz neyi saymadık?
Çevre.
Çevre, sağlık, aile.
Ç S G B.
Bir tane daha bakanlık olması lazım.
Dört tane ayol. Çevre, sağlık, aile, Ç S G B.
Heh, tamam işte.
İki tane. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı arkamızda, yanımızda Türkiye İşçi Partisi Sayın Genel Başkanı Erkan Baş ve İstanbul Milletvekilimiz Ahmet Şık bizimle birlikte.
Biraz önce nazarım değdi. Yani tam bütün gün büyük bir başarıyla devam eden yayın ben Ahmet ve Sera'yı kutlayınca kesilmiş oldu.
Hakikaten ya.
E, ama bu, bu inat ve irade önemli.
Barış'ın sabotajı olabilir mi?
Şimdi aslında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile ilgili saatlerce konuşulabilir. E, biz de hani sanki her an konuşacakmışız gibi notlarımızla falan <laughs> toparlanıyoruz ama e, söz alma hakkımız olmadı. Fakat yine de bu bakanlığa ilişkin olarak görüşlerimizi en azından bu olanak aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Şimdi dikkat çekmek istediğim şey şu, e, bakarsanız her yıl farkında değilsiniz ama asgari ücret artıyor. İnanılmaz artıyor. Yani bu Türkiye'de yüzde altmışa varmış durumda asgari ücretle yaşayan insan sayısı. Asgari ücret kaç para belirlenirse belirlensin bu insanların insan gibi yaşayabilecek bir ücret almayacağını biliyoruz. Dolayısıyla bunun üzerinde ne söylerlerse söylesinler yalan söylediklerini ifade etmek gerekiyor. Arkadaşlar geçen sene iki bin yirmi birin bir Ocak günü itibariyle dolar bazında asgari ücret üç yüz seksen dolarmış. Bugün üç yüz seksen dolar asgari ücret verseler bile, yani sıfır zam yapsalar bunun karşılığı beş bin üç yüz yirmi lira net. Hiç kimse farkında değil değerli arkadaşlar muhtemelen. E, fakat Türkiye'de işsizlik azalıyormuş, biliyor musunuz? Yani <laughs> istikrarlı bir biçimde işsizliği azalttıklarını e, anlatıyorlar burada.
Neymiş?
İşte işsizlerin bundan haberi var mı diye sorarsak yok. E, Ulusal Genç İstihdam Stratejisi yayınlanmış. Ne hedefliyor Çalışma ve Sosyal Bölge? Hani burada böyle konuşan arkadaş var ya. Bu ne hedefliyor biliyor musunuz? iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de genç işsizlik oranını on yedi nokta sekize indirmeyi. on yedi nokta sekize indirmeyi kendilerine hedef olarak koymuşlar.
Niye bu kadar iş cinayeti işleniyor bu ülkede? Çünkü denetim yok. Bin tane iş müfettişi var. Ne bahsettiğim fabrikayı denetleyecek bir yer var, ne başka yeri. Halbuki çok basit yani şu an şurada bir önerge verseler, iş müfettişi istihdam etmek için doğru düzgün bir bütçe ayırsak belki önümüzdeki sene iş cinayetine kurban gidecek iki bin tane işçinin hayatı kurtulacak ama bunu tercih etmiyorlar.
Sonuçta daha az maliyetli bir kalem haline getirmeye çalışıyor iş güvenliğini. Dolayısıyla işçinin canını aslında daha az maliyetli bir şey haline getirmek istiyor. Dolayısıyla yani işin özeti, patron daha fazla bu konuyla ilgili para kaybetmesin. Mümkün olduğu kadar alt limitte biz bu güvenlik meselesine para harcayalım. Ya ne olur ki işte bir tane işçi ölür, üç tane işçi ölür, beş tane işçi ölür gibi e, bir yaklaşım. E, esas burada beş dakika mücadelesi veriyoruz ama bu atanmış memurlar geliyor. Her birisi yirmi dakikalık haklarının üzerine.
Ama tek, tek başına yetmiş dakika kullandığında da zaten yetiremiyor.
O, orada da yetiştiremiyor. Benim bir önerim var bu bütün konuşan arkadaşlara. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi ifadeleri kullanmasalar konuşmaları yarıya iner. <laughs> Hani onu kutlamaktan vazgeçseler, teşekkür etmekten vazgeçseler.
Buradan bir daha vekil olun.
Hayır, evet, biz bugün gerçekten aslında belki daha önce yapmamız gereken bir şeyi biraz gecikerek ama gazeteci arkadaşlarımızın, e, Ahmet'in, Sera'nın e, yaratıcılığıyla e, kürsüye sırtımızı döndük, bakanlara sırtımızı döndük, yalanlara sırtımızı döndük, yüzümüzü halka döndük.
Konumuz alıyor.
Şimdi bir işçi kardeşimiz, e, hangi fabrika?
Sen bir tanıt kim geliyor hemen.
Ando. Ha, Sera'nın daha önce tanıştığı bir işçi arkadaşımız direnişlerini ziyaret
Aynen ben tanıyorum.
Kadın kadına konuş.
etmişti.
Ama şöyle çekileyim Sevcan. Çalışma ve e, Sosyal Güvenlik Bakanı var. Burada olsaydın, olabilseydin, bu erkek yaşlı patron e, sistem izin verseydi ve bu kürsülerde, bu sıralarda sen olsaydın, bu bakan beyin suratına neler söylerdin? E, bunu duymak için sana bağlandık ve sendeyiz.
Onu da sen.
E, bizlere e, bundan e, artık bundan sonra e, işte işçinin önünü açacağız, sendikaların önünü açacağız. E, işte elimizden geldiğince e, her iş yerinin sendikalı olması için elimizden geleni yapacağız. E, sendikalaşmaya giden e, firmalarda işte herkese yardımcı olacağız, işçilere yardımcı olacağız diye bir söylemi vardı. E, fakat e, maalesef şu an görüyoruz ki e, bizler burada bu kadar mücadele verirken e, yaklaşık işte direnişimizle beraber bugün itibariyle iki yüz otuz sekiz gündür biz burada mücadele veriyoruz. E, maalesef görüyoruz ki bakanın vermiş olduğu söz sadece e, boş e, havada kalmış, asılı kalmış e, bir sözdür.
Birazdan oylamaya geçeceğiz. üç dört dakika sonra Çalışma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, bakanlık bütçelerini ve dairelerinin bütçeleri oylanacak. Dolayısıyla biz de oylamaya geçmek üzere ayrılacağız. Hep beraber en güçlü biçimde sesimizi yükselteceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Kolay gelsin.